Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bacak birleştirmeyi ama zincirle birleştirmeyi göstereceğim. Aynı zamanda arada zincirle birleştirdiğiniz zaman boşluk oluşuyor. Bunun oluşmaması için bir teknik göstereceğim. Normalde kursiyerlerime gösterdiğim bir teknikti. Ama sizlerle de artık paylaşmak istiyorum. Şimdi bacaklarımızı önce ortadan ikiye şu şekilde ayırıyoruz, sınırımızı bilmek için. Sonrasında üç zincirle birleştireceğim ben. üç zincir çekiyorum. Hemen birleştirdiğim yerden, kenardan, ortaladığım yerden sık iğnemi örüyorum ve arkaya kadar sık iğne örüp devam ediyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen örüp oraya geliyorum. Bu teknikle kesinlikle sonradan boşlukları dikmenize gerek kalmıyor. Kendi bulduğum bir teknik. <laughs> Onu da belirtmek isteyeyim. Yıllardır da kullanıyorum. Evet. Son ilmeğe geldim arkadaşlar. Son ilmeğe geldiğinizde, bakın son ilmeğe geldiğinizde şurayı örmüyorsunuz. Sadece tığınızı batırıp bekliyorsunuz. Şu şekilde öne doğru çevirin. Bakın zinciri görebiliyorsunuz. Zincirin alt kısmından tığınızı bir katını alın. Tığınızın üzerine bir katını aldıktan sonra hem oradan hem battığınız boşluktan ilmeğinizi şu şekilde geçirip biraz sıkılaştırın ve örün. Sonra ortadaki zincirden alttan yukarıya olacak şekilde alalım. Ördük. Sonrasında son kalan zincirimin altından şu tırnağımın ucuyla yardım alıyorum. Biraz zor oluyor ama arkadaşlar sonrasında uğraşmıyorsunuz. Evet, aldıktan sonra örgümü çeviriyorum. Bakın içi bu sefer dolu olan. Bakın şurası boş, burası dolu. Dolu olan ilmeğe batıyorum. Oradan çıkarttım. Sonra şuradan da kaydırarak geçirdim. Tekrar sıkılaştırıyorum.
Boş olandan, yandaki boş ilmeğimizden devam ediyorum örmeye. Ön tarafa geldiğimde zincirimin kalan kısımlarından da normal ilmek alacağım. Normal ilmek alacağım ama. Çok doldurmayın elyaflarınızı örerken. Ee, sonra tığınıza maalesef geliyor uç kısımlarını. Bakın şöyle geldim. Evet, şurası son ilmeğimdi. Ona normal batırıyorum ve normal bir şekilde örüyorum. Bakın arada, e, tek katları kaldı. Şuraları kaldı. Oraları da normal şekilde yine alttan tek katı olduğu için biraz zor oluyor. Makasın ucuyla hafif açabilirsiniz. Daha ince bir tığınız varsa onunla açabilirsiniz. Ya da benim bir tırnağınızın ucuyla yardım alabilirsiniz. Evet, burayı ördüm. Tüm katlarından dikkat edin, yanlış yerlerden almayın, katlarından alın sadece. Bakalım, normal örgümüzün olduğu yere geldik. Evet, şöyle devam edeceğim. Hemen boşluğu göstereceğim aradan size. Bakın, gördünüz mü? Arada hiçbir şekilde sizin dikeceğiniz bir yer yok. Şöyle arkadan da göstereyim. Hepsi birer normal ilmek oldular. Umarım yardımcı olmuşumdur, faydalı olmuşumdur. Bundan sonraki örgü, örgülerinizde kullanırsınız umarım. Kolay gelsin.